İsrail, Hizbullah'ı alışılagelmişin dışında bir yöntemle hedef aldı. Kısa mesaj almada kullanılan çağrı cihazları kullanıcıların üzerindeyken peş peşe patladı. Binlerce kişi yaralandı, hayatını kaybedenler oldu. Peki bu saldırı nasıl yapıldı? İsrail'in Ulusal İstihbarat Teşkilatı Mossad, Hizbullah'ın sipariş ettiği yeni şifreli çağrı cihazlarının pillerine Hizbullah üyelerinin eline geçmeden önce nitrogliserin bileşiği enjekte etti. Bu bileşik oda sıcaklığında beyaz kristal halde bulunuyor. Ancak iki yüz on derece sıcaklığa ulaştığında bomba etkisi yaratabilecek şekilde patlıyor. İsrail'in uzaktan sinyal göndererek cihazlardaki bataryayı ısıttığı ve patlamasına neden olduğu belirtiliyor. İsrail'in saldırı planını fark eden iki Hizbullah mensubundan biri İsrail tarafından etkisiz hale getirildi. Ancak diğerinin Hizbullah yönetimini uyarma ihtimaline karşılık hızlıca harekete geçildi ve cihazlar planlanandan erken patlatıldı. Çağrı cihazlarına kodla aktif hale getirilen bir kart aracılığıyla patlayıcı yerleştirildiği öne sürüldü.